Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Vladimir Tumanov tarafından yazılan Haritada Kaybolmak ve Kraliçeyi Kurtarmak anlatacağım. Öncelikle Kraliçeyi Kurtarmakla başlayalım. E, haritada Kaybolmak, Kraliçeyi Kurtarmak'a göre daha heyecanlıydı benim için. Kraliçeyi Kurtarmak'ta e, Alex adlı bir çocuk e, yolda kalem buluyor ve bu kalemin problem yazdığını görüyor. Ve bir gün onu kaybediyor. E, kaybediyor ve yerinde de bir tane kitap buluyor. Kitabı da yazar yazmıyor. E, bu kitabın üstünde Kraliçe Kurtarmak yazıyor. E, o kitapta da e, problemler var bir sürü. dört yüz tane problem var. Kraliçe, yani bu e, kraliçe, bir tane kraliçe e, şey e, bir kral kraliçeyi e, şeye hapsediyor. E, dört yüz mahzen e, kapının arkasına hapsediyor. E, kraliçe de kraliçe de dört yüz mahzen çözüp e, çıkması gerekiyor. Bu e, şey, şeyleri de zaten kraliçe e, kitapta kraliçe e, çok e, matematik biliyor. Ve ama bunun e, problemde kitap çöz e, problemleri kitapta çözülmüyor. E, o kitabı okuyan kişi çözüyor. Onu çözüp bir kağıda yazmadan sonucunu e, devam etmiyor problem. Ama merak etmeyin, dört yüz problem yok kitabın içinde. Sadece yaklaşık on beş tane falan var. on beş yirmi tane var. E, diğerlerine atlıyor. E, on beş yirmi tane var sadece problem. Ama e, bir de e, bir de e, zor değil problemler, kolaylar. E, o yüzden e, o yüzden e, hiçbir şey e, hiç korkmayın. E, şimdi haritada e, bu Vladimir Tumanov bu kitabı yazmış çünkü oğlu, onun da oğlu matematikten hoşlanmıyormuş. O yüzden ona e, matematiği sevdirmek için bu kitabı yazmış. E, şimdi haritada kaybolmak. Haritada kaybolmak e, diğerine göre dediğim gibi daha heyecanlıydı. E, o haritada kaybolmakta bir gün e, yeni taşınıyorlar bir yere. Orada e, tuhaflıklar, çeşitli tuhaflıklar dükkanına yürüyorlar. E, ıslanmak için fırtınadan. Ama işte içeride şeker buluyorlar e, ucuza. Yiyorlar yiyorlar. Meğerse bunlar ilaçmış. on taneden fazla yenirse e, bir gün bir yıl oluyormuş. Ve bunlar da e, biri on bir, biri on yaşında çok yaşlanmaya başlıyor. E, bir günde bir yaşlanmaya başlıyorlar. Ve bunun tek sonucu da e, ve e, birkaç gün sonra, bir hafta, birkaç gün sonra oraya geri gelip oranın e, sahibine soruyorlar. E, biz biz bize bunun çözümü, bizi, bizi bundan kurtar diye. O da onlara bir sihirli bir harita veriyor. Harita ta, e, elektronik bir harita gibi üstünden şeyler çıkıyor. E, şeyler, e, bilmeceler çıkıyor. E, yanlış bir bilmece yapınca on yıl yaşlanıyorsun. Tabii e, Chris e, on yıl yaşlanıyor e, yanlış yaptığı için. E, yaşlıyken bir on yıl daha yaşlanıyor. E, ve işte e, böyle devam ediyor. on tane bilmece söz yapıyorlar. Burada bütün bilmeceler yazıyor, on tanesi de. E, ve şey on tane bilmecesi de yazıyor. E, burada e, bilmeceler mesela e, ülkeler bilmeceler ülkeler hakkında so, e, yerlerini söylüyor. Bazı ipuçları veriyor. Sen de ülkeyi bul- bulmaya çalışıyorsun. Mesela e, İzlanda var, e, Kore var, Mısır var, e, Epidopya, Epidopya var, e, Mısır değil, Epidopya var, e, Kanada var. E, bunun gibi bir sürü ülkenin bilmecesini sorup e, buluyorlar ve en sonunda e, bunu bu e, bir ülke bu ülke, bir şekilde bu ülkelerin hepsinin e, baş e, baş harflerini birleştirerek şey yapıyorlar. E, bir şey buluyorlar. Bir şey e, Chris değil, tek başına e, Francis buluyor. Çünkü Chris on yıl yaşlandığında e, çok yaşlı oluyor. Kalkamıyor yerinden. E, ölmüş gibi ya, e, yatıyor. E, yüz yaşında. E, kardeşi de işte onları e, harflerin yerini değiştirerek ters döndürü buluyor. E, ve işte zaten e, bitirdiklerinde onu e, soruyor. Harita e, küre haline geliyor. E, ters döndür kelimesini duy- şey yapınca da e, dünyaya dokunuyor. Haritaya ters döndürüyor ve tekrar eski hallerine dönüyorlar. E, ama burada e, sadece bu kadar da değil. Burada e, yaşlı, yaşlılığın nasıl bir şey olduğunu anlıyorsun. Ve e, bunun heyecanlı tarafı da şu tarafı. Bir gazeteci ve iki tane büyük yardımcısı e, bunları peşinden gidiyorlar haritanın haritanın nasıl çalıştığını bulmak için. E, o yüzden bu daha bu kitap e, Kraliçeyi Kurtarmak'a göre daha heyecanlı ve daha ma- macera, daha çok macera var. Ve zaten daha, e, daha büyük, daha kalın kitap. Daha çok sayfalı. E, burada dediğim gibi yaşlılığı anlıyorsun. doksan bir yüz yaşlarına geliyorlar. E, yaşlılığı anlıyorsun. E, yaşlılığın nasıl bir şey olduğunu anlıyorsun. Ve bundan sonra da yaş, e, yaşlılarla şey ya, yaşlılara iyi davranmaya, yaşlıların ne hissettiğini anlamaya başlıyorsunuz. E, ve zamanı zamanın ne kadar hızlı geçtiğini anlıyorsunuz. E, Kraliçeyi kurtarmakta da problemlerin bir e, yani matematiğin de bir e, e, macera olabileceğini anlıyorsunuz.
E, Vladimir e, Tumanov e, haritada kaybolmayı, e, kraliçede kurtarmakta yok bu ama haritada kaybolmakta var. E, isimleri sembolik olarak seçmiş. En arkasında zaten göreceksiniz. Meraklısına notlar bölümünde e, göreceksiniz e, şeyleri. E, hangi, neden bu isimleri seçtiğini ve hangi isimleri seçtiğini falan e, kitabın sonunda yazıyor. Yazmış Vladimir Tumanov. E, ben e, Mine Kazmanoğlu tarafından çevrilen bu iki kitabı okudum. E, böylece e, size bunları iki kitabı anlatmış oluyorum. Hoşça kalınız ve abone olmayı unutmayınız.